Herkese merhaba, Esra Oksay ben. Sağlıklı beslenme ve iyi yaşam dünyama hoş geldiniz. Bugün size biraz sağlıklı beslenmek ne demek ondan bahsetmek istiyorum. Sağlıklı beslenmek aslında vücudumuzun ihtiyacı olan temel gıda ürünlerini, temel besin öğelerini yeterli miktarda tüketmek demektir sağlıklı beslenmek. Tabii bunun yanında vücudumuza zararlı olan diğer gıdaları tüketmemek demektir sağlıklı beslenmek. Aslında hiç de zor değil sağlıklı beslenmek, fakat tabii bize böyle yasak şeyler, zararlı şeyler her zaman insanoğluna daha cazip geldiği için onları yediğimiz zaman sanki daha mutluymuşuz gibi hissediyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Gerçekten sağlıklı beslendiğiniz zaman hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak gerçekten bedeninizi daha iyi hissedeceksiniz. Zihniniz daha iyi olacak. Birçok olaya daha çok motive olacaksınız. Her işte başarılı olursunuz. Yani bunu gerçekten beslenmenin vücudumuza yarattığı etkiyi anlatmakla bitiremeyiz burada. Ancak hastalanınca kıymetini anlıyoruz. İşte hastalanınca faydalı ürünlere şey sarılıyoruz hemen. Ay onu yersem iyi mi olurum, bunu yersem iyi mi olurum? Halbuki bunları daha öncesinde planlarsak, kendimizi, hayatımızı buna göre düzenlersek hiç de zor değil. Hastalandığımızda da bunu gayet hafif bir şekilde atlatabiliriz. Tabii ki canımızın istediği o zararlı diye kastettiğimiz şeyleri arada bir yiyebiliriz. Hani bunları da hiç tüketmeyeceğiz diye öyle kesin bir kural yok. Tabii ki hiç tüketmememiz gereken iki madde var. Onlar da sigara ve alkol. Bunlar sağlığımıza yüzde yüz zararlı olan tartışmasız konulardır. Tabii ki kullanımı kişinin kendi iradesine bağlıdır ama benim nacizane tavsiyem kesinlikle kullanmamanızdan yana. Onun dışında sağlıklı öğünler yaparak kendimize meyveyi ve sebzeyi gün içine bölerek, protein grubunu gün içinde bölerek aslında hiç de zor değil bu sağlıklı beslenmek. Tabii ki bunun yanına sağlıklı yaşamın getirisi olan hareketi de eklersek gayet mutlu birer birey olabiliriz. Emin olun buna yani. Hatta İngiltere'de böyle bir araştırma yapılmış. Bir grup psikolojik tedavi gören hastayı ikiye bölmüşler. İki gruba ayırmışlar. Gruplardan birini tamamen sağlıklı beslemişler bir ay boyunca. Diğer grubu da hiçbir şey vermemişler. Normal beslenmelerine devam etmişler. Ve inanın bir ayın sonunda e, sağlıklı beslenen, psikiyatrik tedavi gören e, insanların ilaçlı tedavilerinde üstelik e, yüzde seksen oranında iyileşme görülmüş. Yani sağlıklı beslenmenin ruhumuza da çok büyük faydası var. Ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen ve iyi yaşa.